En Hamarat Benim'den Fatma Hanım masasından herkese merhabalar sevgili seyirciler. Evet, bugün de Fatma Hanım mutfak performansını sergiledi. İnşallah sizleri bugün yemeklerinin lezzetiyle memnun eder, masadan mutlu kalkarsınız.
İnşallah.
Evet Fatma ablacığım, ellerine sağlık.
İnşallah amin.
Afiyet olsun şimdiden. İnşallah doyarlar bugün giderler.
İnşallah.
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 Senin içine sindi mi? Her şey yoluna gitti mi?
Giden de oldu, gitmeyen de oldu ama iyi o yani.
Giden de oldu, gitmeyen de oldu.
İyi genelde.
Onu biliyorduk zaten.
Onu şimdi söyler Semiha Hanım.
Nereden biliyordunuz Semiha Hanım?
Semiha Hanım söyler şimdi bana.
Görünen köy kılavuz istemez Fatma Hanım.
Ne görüyordunuz mesela?
Yetişemeyeceğini, her şeyin yolunda gitmeyeceğini, yani tali
Yetişmedi demedi ama.
Yetişmedi demedim.
yollara sapacağını. <laughs>
Hayır, yapamayacağını mı düşünüyordunuz?
Ay, maalesef doğru yolumda
Hayır, Fatma Hanım'ın yapamayacağını mı düşünüyordunuz?
Tabii ki de.
ilerledim Semiha Hanım. Tali yollara sapmadım.
Bakacağız.
Bakacağız ama sen önden sezmişsin bir şeyler.
Göreceğiz.
Altıncı hisleri çok kuvvetli galiba, değil mi?
Hayır, Fatma Hanım ona nasıl bir ışık verdi ki?
İşte altıncı hislerine dayanıyor herhalde, o yüzden.
Aynen aynen. Öyle galiba.
Fatma Hanım konuşmaktan aciz geldi bana çünkü. O yüzden <laughs> o kadar menüyü
Zor diyorsunuz.
evet yaptıysanız helal olsun diyeceğiz. Tadı tuzu yerindeyse.
O zaman bakacağız, göreceğiz şimdi.
İnşallah beğenirsiniz ama Fatma Hanım biraz kısık sesli konuşuyor diye de yemek yapamıyor anlamına
İnşallah.
Aynen.
geliyor mu hanımlar?
Anlamına gelmez.
Siz de öyle düşünüyor
Tabii ki.
Gelmez tabii ki, hayır.
musunuz?
Ya belki
Hayır, düşünmüyorum.
Aylin abla?
mutfakta çok maharetli.
Ben öyle düşünmüyorum. Sessiz kaldı çünkü gününü oynadı.
Ben asla oynamıyorum. Neysem oyum. Onu da gösterdim.
Hayda, o da farklı bir
O yüzden
Aa.
açıdan bakıyor.
<laughs>
öyle, aynen öyle.
Katılıyorum Aylin Hanım'a.
Yani bu sessizlik kasti bilerek yapılan bir sessizlik mi?
Fazla yorum yapmadı. Daha fazla mesela restoran işlettiğin için daha fazla yorum bekledim ben sizden.
Ne alakası var ya Allah aşkına?
Hiçbir yorum yapmadınız. Biraz kaçamak güreştiniz.
Ya gereken yorumları yaptım zaten ben.
Yani duruşu durgun olabilir Fatma Hanım'ın ama belki mutfakta çok iyi şeyler çıkarmıştır, bilmiyoruz.
Ben zaten farklı bir şey söylemiyorum.
Sessiz güreşi dedin ya ama.
Ama az önce
Yani
Ama
söylediğiniz neydi Aylin Hanım?
sessizdi, bak sessiz de diyorum ama tekniğini diyorum bir işletme sahibi, yani işletme yönettiği için masada tekniğini gösterebilirdi, yemeklerini açıklayabilirdi.
Evet.
Yediği yemekleri güzelce anlatabilirdi. Hiç onları görmedim.
vallahi aynen.
Belki ses tonu bize göre kısık olduğu için biz bastırdığımız için olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Yok. Evet, Semiha Hanım da
Peki cidden
Yani o da bizim gibi bir yarışmacı.
gelmedi.
Ayşegül'e sormak istiyorum. Cidden Fatma Hanım'ın çekingen bir yapısı olduğu için mi böyle? Yoksa Aylin'in dediği gibi sessiz güreşiyor. Yani çok fazla tepki toplamamak adına mı böyle alttan alttan ilerliyor?
Bence kendi yapısından dolayı böyle. Bana öyle geliyor.
Yapısından kaynak.
Evet, yapımdan dolayı öyle.
Peki. Masayla ilgili yorumlarını alalım Ayşegül'cüğüm. Nasıl bir masa buldun karşında? Güzel mi?
Sıradan bir masa daha iyisini beklerdim. Çünkü çiçekler pek hoş olmamış açıkçası. Bu kez de ben söyleyeyim. Yani bu yapay olduğu için pek hoşuma gitmedi.
Bana değil bak, Fatma Hanım'a söyle. Onun çiçekleri o seçti.
Özür dilerim. <laughs> Fatma Hanım.
Bunlar canlı ama yapayı bir tane yapayı var yani.
İşte hani bu hoş olmamış. Neden derseniz yani gözüm biraz
Mavi canlı da nereden bulacaktık?
Sen mi ekledin abla onları?
Arkadaşlar bahçeden topladım.
galiba.
<laughs> Balkonda yetiştirdim.
Ya işte o yüzden hoşuma gitmedi yani.
Şöyle hepimizin masasında gördük.
Hepimiz böyle solmuş.
Ama benim masamdaki çiçek gayet canlı, net, diri ve görsel olarak.
Sizinki de böyle seyrek seyrek de oradan
Dünkü benim
Şimdi
alınmış oraya
çiçeğime
şöyle canlı
konmuş.
benziyordu.
bir çiçek.
Sadece şu olmamış, evet.
Yani hoş değil, evet, onu soruyorum.
Dünkü benim çiçeğime benziyor.
O da takımımıza uygun olsun diye onu koyduk.
Şimdi kendi eviniz olduğu için ben daha şaşalı, daha görsel bir sunum yapacağınızı düşünmüştüm açıkçası.
Valla bundan daha şaşalı ne bekliyorsunuz anlamadım ki.
Peçeteyi koyabilirdiniz.
Peçeteyi koydum işte.
Ben dışarıdan gelmeme rağmen mükemmel sofraydı.
Peçeteyi koydum işte.
Yani dışarıdan masaya oturduğunuz zaman göz alıcı bir masa
Sana öyle geliyor.
Sana
Gözünüzü
size sundu.
öyle geliyor bence de.
almadı mı?
Kesinlikle öyleydi.
Aa, beğendiler
Aylin Hanım
Kesinlikle öyleydi.
galiba bu taraf. Dur.
gözünüzü almadı mı yani? Bu aynı şeyin Ayşegül Hanım'ın masasından daha mı kötü?
Ayşegül Hanım.
Onlar kötüyle ilgili bir şey demediler. Dur, onlara daha sıra gelecek. Ayşegül, senin masandan kötü mü masam?
Tabii ki. Benim masam daha göz alıcıydı, daha şıktı.
Gözümüzü yordu masanız, yordu.
Evet.
Bu pırıl pırıl şuna bak.
Bayağı.
Peki eksik var mı Ayşegül Hanımcığım?
Bembeyaz.
Masada genel itibariyle fazla bir eksik göremiyorum. İçecek olarak sadece su kullanacağız herhalde.
Suyumuz var evet.
Başka bir şey yok.
Ramazan dolayısıyla.
Hı hı.
Bence Ayşegül Hanım'ın masası daha güzeldi. Daha modern ve şık görünüyordu.
Fatma Hanım'ın masası daha güzeldi.
Peki Ayşegül Hanım beğenmedi masayı artık, bilmiyorum kendi masasına yapılan yorumlardan dolayı mı bugün
Tabii ki bana
Bence ondan oldu Kadir
beğenmedi?
haksızlık yapıldı.
Bey, bence. Bence o kendi masasından dolayı böyle benim masama beğenmedi.
Bana haksızlık yapıldı. Çok haksız ama kendi evi, kendi İstanbul'da yaşıyor. Çok rahat her şeye ulaşım sağlayabilirdi. Çok anlık hazırladığımız bir masaydı. Kendi adıma söylüyorum.
Daha ne yapabilirim ki?
İşte diyorum ya, benim peçetelerim vardı. Bez peçeteler bile masaya ilk geldiğiniz anda şık duruyordu.
Bez peçeteler zaten toz oluyor diye Semiha Hanım oradan konuştu.
E sen bana göre mi yaşıyorsun canım?
Semiha Hanım her şeye bir şeyler söylüyor ona bakarsanız.
Yok size göre yaşamıyorum da ben de koysam bana da diyecekti Semiha Hanım.
Allah Allah.
Peki Aylin Hanım'a
Ya işlerine
Ya da siz diyecektiniz.
gelelim. Aylin Hanım beğendi galiba.
gelmeyince beni gösteriyorlar ya.
Masası gayet güzel duruyor.
Teşekkür ederim.
Sadece herkese suyu doldurmuş, benim suyum yok.
Benim de suyum <laughs> yarım kalmış böyle.
Unutulmuş büyük bir ihtimal. Ben de Ayşegül Hanım'a katılıyorum.
Suyu
Canlı çiçeklerin yanında yapay çiçek buraya hiç yakışmamış. Yani renk katmaya çalışmışsınız ama maalesef olmamış. Tabaklar kendi halinde gayet güzel.
teşekkür ederim.
Yani sade bir masa güzel yani. Öyle
Gözünüzü yordu mu Aylin Hanım?
gözümü yormadı ama böyle bir davet sofrası için de çok çok da güzel, harika bir masa diyemiyorum.
İçiniz açıldı mı?
Bu hafta bu harika masayı bir türlü göremedik.
Olsun yarın
Evet.
Allah'ım sen yarın nasip et bize.
göreceğiz.
Ama Kadir Bey,
<laughs> Yarın
İnşallah.
benim masam harikaydı.
göreceğiz.
Asla.
Yani şimdiye kadar onlar her şeye hayır diyor zaten.
Ama harika demediler ona da.
Onlar hiçbir şeyi beğenmiyor.
Göz yorucuydu.
Sen her şeye evet mi diyorsun Ayşegül?
Hiçbir şey. Ben evet beğendiklerim de oldu.
Siz hiçbir şey beğenmiyorsunuz
Görmedik.
Siz hiç asıl beğenmeyen sizsiniz.
Semiha Hanım. Hiçbir şey.
Beğeneceğim şekilde yapın o zaman.
Benim masamda dün hiçbir şey beğenilmedi sizin tarafınızdan.
Beğeneceğim şekilde yapacaksınız o zaman.
Sizi göreceğiz bakalım ya.
Yarın göreceksiniz yarın.
Bu kadar her şeyi beğenmeyen bir insan neyi beğendirebilecek bize acaba?
Yarın o ağzınız kapanacak, size konuşun diye yalvaracağım. Böyle kusur bulun diye
İnşallah.
İnşallah.
kusurlar bulacağım
Ay
Ay
hatta.
İnşallah.
süpersiniz inşallah.
inanamıyorum ya.
Yani bu demek oluyor ki Semiha Hanım kusur dolu bir masa sunacak bize.
Gerçekten inanamıyorum ya.
Ne söylerse onun aksi olurmuş ya.
Ama özgüven tavan yani şu anda.
Hayır. Dört
Çok özgüveni
Aynen aynen.
dörtlük kuracağım, dört dörtlük.
tavan.
Kendine güveniyor canım inşallah.
Evet, çok güzel bir
Bu masayı
Sonuna kadar.
şey yani.
nasıl buldu Semiha abla?
Tam aksi
Güçlü kadın.
Güvenmesem bu ortamda ne işim var ciddi ortamda?
olmasın Semiha Hanım.
Semiha Hanım böyle şey konuşmayın. Önceden de biraz orada zaman oluyor ya.
Büyük mü konuşması?
Büyük konuşmayın zaman.
Ben hep büyük konuştum, büyük oynadım.
Ama güçlü duruyor yani, güzel bir şey.
Sabah ben size aynısını söylemiştim.
Sıkıntı yok.
Hani yapabilirsiniz ama burada her şey farklı. Süreyle yarışıyorsunuz, her şeyi ne kadar eklediğinizi bilemiyorsunuz. O yüzden burası bambaşka bir yer.
Peki Semiha Hanım masayı nasıl buldunuz?
Masayı eksik buldum. Arkadaşımın suyu koyulmamış. Bir çiçeği hiç beğenmedim. Bu çeyizinizden mi?
O olmadı. O olmamış.
Sandıkta sanki sararmış.
O olmamış. Olmamış.
Sandıktan evet oradan getirdim.
Evet, belli zaten sarı, kirli.
Olmamış.
Yani temiz bir çiçek, yeni bir çiçek koysaydınız belki bu kadar göze batmaz, sırıtmazdı.
İşte benim
Dediniz ya gözünüzü yordu mu diye.
Aha.
Gözümü yormadı ama çenemi yordu.
tam anlatmak istediğim, benim masamda çok göz alıcı ve
Sadece çiçek mi yordu çenenizi?
Bu ekmekliği görmek zorunda mıyım ben ya kaç gün boyunca?
taze diri çiçekler vardı.
Maalesef elimizde o ekmeklik var Semiha Hanım.
Yenisini alabilirdiniz, sizin kendi eviniz.
Kendi evim ama onu koymak istedim.
Bilseydim hediye getirirdim size ekmeklik.
Renkleri uyumlu olsun diye gümüş renginde.
Ne alaka, siyah ne var bu masada Allah aşkına?
Keşke
Vardı, ben
Evinizin
getirseydiniz.
mi göremiyorum?
avantajını kullanmanızı beklerdim açıkçası.
Evet, kullanabiliriz. Ben
Keşke getirseydiniz.
Peki dur bir Semiha Hanım yorumunu bitirsin arkadaşlar, bir saniye.
Zaten ben konuşmayayım diye ellerinden geleni yapıyorlar.
Hepimiz
siz fazlaca
Siz devam edin
cephe aldık sanki
konuştunuz da.
buyurun Semiha Hanım, siz devam edin.
size.
Yani beğenmedim.
O iyi değil, o iyi değil arkadaşlar, bu iyi değil, ben iyi değilim. Tek iyi siz misiniz?
Benim özgüvenli olmam yarışmacı arkadaşları çok rahatsız etti. Bu dikkatimden kaçmadı.
Semiha Hanım'ın yaptığı özgüven değil, boş konuşmak.
Onlar da keşke benim gibi özgüvenli olsa, konuştuklarının arkasında dursalar. Bir öyle bir böyleler.
Ben de özgüvenliyim. Aslında Semiha Hanım'ın özgüvenli olmasını ben çok beğeniyorum. Açık açık her şeyi söylüyor. Hiç kimseye de meydan vermiyor.
Büşra Hanım masayı beğendiniz mi?
Ben biraz daha modern ve şık bir masa beklerdim. Bu tabaklar çeyizinizden mi? Yani eski model desenlere benziyor üzerindeki desenler.
Yo, aldım. Böyle seviyorum ben.
Yani şu anda hani modern olan, günümüzde olan biraz daha düz tabaklar oluyor.
Artık herkes eskiye özeniyor. Ben de eskiye özendim.
Ya ben de o yüzden bunlar hani acaba çeyizinizden mi çok eskiden kalma mı diye düşündüm.
Hı hı. Yok, yeni bunlar da.
Yani daha düz,
Peki önemli midir sizin için tabağın modeli?
Şimdi eskiler moda oldu.
yani daha düz olabilirdi.
Büşra Hanım, şimdi eskiler moda oldu.
Daha renkli.
Böyle bu moda yani eskiler şimdi moda oldu.
Yani daha düz olabilirdi.
Eski
Daha bir de burada çiçek var. Evet, o dün benim çiçeğime benziyor. İçerisine yapay çiçek koymanız çok hoş olmamış. Yani biraz daha renkli olabilirdi.
Onun tek sebebi galiba bu mavilere uydurmak mıydı yani?
Keşke eklemeseydiniz.
Evet, büyük bir ihtimal.
Olmamış. Keşke onu koymasaymışsınız.
Ben olsam bunu çıkarım yani.
Çiçeğe renk katmaya çalışmış ama
gözünüzü
Yani çiçek tek
olmamış.
bozduysa alalım o mavileri.
Sevmedim.
başına bence güzelmiş zaten.
Semiha Hanım alayım mı?
Çıkarttı zaten Ayşegül.
Tamam, öbürünü de Semiha Hanım
Sevmedim ben bunu çünkü gözümü
Olmamış
çıkarsın.
rahatsız ediyor.
yani. Hiç hoş
Benim ne
Şimdi
olmamış.
haddime, ben karışmam.
arkadaşlar Fatma Hanım'ın masası ve onun çiçeği.
Koyarken sorsaydınız keşke.
Yani o şekilde müdahale etmek bence ev sahibine saygısızlık.
Etmek zorundayım çünkü orada bir siz, pardon, orada hoşuma
Keşke müsaade isteseydiniz.
Evet, müsaade
Yani
gitmeyen bir durum vardı.
isteseydiniz.
Burada paylaş.
gözüne hitap etmemiş olabilir. O yüzden çıkartmıştır.
O zaman Fatma Hanım'a
Aynen Hanım, beni dinler misiniz bir saniye?
Çıkarabilir miyim
Büşra Hanım şey sorunca evet.
Orada hoş görünmeyen bir durum vardı.
diyebilirdiniz Ayşegül Hanım.
Ondan da rahatsız olduğum için çıkardım, söylemek istemedim.
Onu Fatma Hanım'a söyleyip de ondan rica etseydiniz o çıkartmak istiyorsa çıkartırdı, kalsın derseydi
Aynen.
Sizden mi izin almam gerekiyor?
kalırdı. Benden değil, ben olanı söylüyorum.
Yani buradan bunu çıkardınız, burayı
Fatma Hanım beni
Fikrimi
açtınız
yakmak istedi
sordunuz,
böyle.
ama ben ellemedim.
söylüyorum.
Oldu mu şimdi burası böyle?
İçinde hoş olmayan bir şey vardı. Onu hani Sıkıntı olmasın diye gözümü çok rahatsız etti, o yüzden çıkardım.
Evet, çorbamız düğün çorbası.
Evet.
Alalım o zaman çorbalarımızı, buyurun.
Alalım.
Yani tabak konusunu bilmiyorum. Desendi, modeldi, bunlar sizin için önemli mi? Ya tabii ki çok böyle farklı, hani sofraya uymayan, ne bileyim altındaki renk farklı, tabaklar bambaşkadır, uymuyordur.
Davet sofrası.
Rahatsız olabiliriz ama
Büşra'nın yavru ağzı peçetesi gibi mesela.
Evet, gözünüze batsın diye koydum onu.
Çok baktı, rahatsız etti.
yani renk konusunda uyumsuzluklar olabilir tabii ki ama
Kusura bakma yani.
Alayım sizin tabaklarınızı.
tabak deseni konusunda bilmiyorum. Herkesin kendine has bir zevki var, bir tarzı var.
Yok. Hayır.
Sen spor seviyorsun, o klasik seviyor.
Aylin Hanım.
Evet.
Ama bu hafta kimse hiçbir masayı beğenmedi. Bu dördüncü gün, 4 gündür hiçbir masa beğenilmedi.
Evet.
Yani bilmiyorum.
Yani benim seyirciler de izleyecek. Aa, en güzel masa Ayşegül'ün masası diyecekler zaten. Ona eminim.
Şöyle, bu haftanın en şatafatlı diyebileceğimiz masasıydı.
Evet.
Çünkü kaşıkların gold'tu, tabakların kırmızıydı.
Evet, özellikle seçtim.
Renkli bir masaydı.
Ama uyumsuzdu.
Benim de gayet şıktı masam.
Seçim yaparken acele etmedim.
Benim de gayet şık ve güzeldi masam.
Çok şıktı. Çünkü bir misafir davet masası böyle şaşalı olmalı.
Çiçeğimle de uyumluydu.
Geldiği zaman sofraya wow dedirtmeli.
Çiçeği çıkarmasına sinirlendiniz mi?
Çok sinirlendim. Yani izin almadı, bir şey yapmadı. Geldi çiçeğe, gözünü yoruyormuş hanımefendinin.
İçinde hoş olmayan bir şey var dedi. Ne çıkabilir ki içinden?
Ne çıkabilir ki ya? Saçları açık, saçlarından bir şey düşmüştür.
Masaya oturur oturmaz eleştiri bombardımanına başladılar. Bunlar şimdiden böyleyse.
Daha yeni geldiniz, bismillah. Bir oturun. En güzel masa benim masam. Kaç gündür masaları gördük. İçimiz karardı, dışımız karardı ya.
Semiha Hanım yapamamıştır, edememiştir, konuşmaktan aciz dedi sizin için.
Yapamamıştır, edememiştir. Tanımıyorlar beni daha. Tanıyacaklar birazdan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.